Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili yay burçlarını ve yükselen burcu yay olan arkadaşları Ocak 2021'de neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapıp göreceğiz. Şimdi 6 tane kartı bu şekilde çekeceğim. Sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar, eğer böyle devam ederse ki etti. Sonuna kadar etti. Şimdiye kadar baktığım en güzel açılım. Sizden sonrasına bakayım ama şimdiye kadar yay burcuna kadar gelene kadar en güzel açılım sizin oldu. Sevgili yay burçları, bu ay siz çok güzel Ocak ayında bir kutlama yapıyorsunuz. Kutlanacak çok güzel şeyler var ama bebek müjdesi var. Hamilelik olabilir. Hamilelik müjdesi alabilirsiniz. Doğum haberi alabilirsiniz. Aynı zamanda bolluk bereketi simgeler ve bize yalnız kiloya da dikkat et der. Onun dışında İmparatoriçe kartı gerçekten birçok şeyi artık başardığınızı ve İmparatoriçe gibi artık tahtınızda oturduğunuzu ve sadece olayları seyrettiğinizi gösterir ama aynı zamanda bir bayanı da bir anne figürü gösterir. Anne ile alakalı bir takım konular, mevzular ortaya gelebilir. Bu eşiniz de olabilir. Erkek yay burcu için söylüyorum bunu arkadaşlar. Aynı zamanda teyze, abla, kayınvalideniz, bunlar da aynı zamanda anne figürü olarak hani anne konumunda olan insanı simgeler. Bunlarla alakalı da güzel konuların ama geleceğini söyler bize bu kart. Geniş bir kitleye baktığım için, geniş bir enerji şu an burada olduğu için hani özel değil, onun için bütün olasılıkları saymak durumundayım. Her kartın birçok anlamı var çünkü. Sevgili yay burçları, dileklerinizle alakalı çok güzel atılımlarınız ve fırsatlar olacak. Çok güzel bir başarıya imza atacaksınız ama eğer bunun sonucunu Ocak ayında yapmazsanız bile bilin ki atacağınız adımla çok güzel bir başarı elde edecek. Sonucu çok güzel olacak bir girişimde bulunuyorsunuz. Aynı zamanda güç sizden taraf. Bu her neyse hiç çekinmeden bunu yapın, lehinize dönecek bütün olaylar. Para kralı çıktı zaten tahtında, iş konusunda da, iş anlamda, parasal anlamda da tahtında oturan bir insanı gösteriyor bu. Böyle bir insandan yardım da alabilirsiniz ama bu kişi sizde olabilirsiniz. Yani her halükarda çok güzel bir 9 kupa dokuzlusu.
Mutluluğu, huzuru, saadeti simgeler, mutlu, huzurlu bir şekilde sandalyesinde oturan bir insanı gösterir. Maddi manevi mutlu, huzurludur bu insan ve aynı zamanda da şans, büyük bir şansın, büyük bir müjdeli haberi alacağınızı gösterir. Ve burada da kupa ikilisi bir insanın hayatınıza girebileceğini gösteriyor. Aynı zamanda hayatınızda var olan insanla daha bir üst seviyeye ilişkinizi taşıyabileceğinizi, daha sağlam bir zemine oturtacağınızı gösterir. Evli çiftler için de bu birbirinizi daha artık anlayışla karşılayacağınızı ve birbirinize destek olacağınızı gösteren bir karttır. İş alanındaysa bir sözleşmeyi, bir ortaklığı simgeler. Her halükarda gerçekten baktığım zaman sevgili yay burçları, size Ocak ayında kutlamak için, kutlama yapmak için gerçekten bayağı bir sebepleriniz olacak ve destenin üstündeki kart ermiş kart. Ermiş kartı şöyle mi yapayım? Tam duruyor ama ermiş kartı gerçekten bize hem manevi yönümüzün ağır basacağını, altıncı hissimizin güçlü olacağını ve ona güvenebileceğimizi gösterir. Aynı zamanda haber verici, haberci, mesaj içerikli rüyalar göreceğimizi bize söyler. Artı bazı durumlarda da bir hocadır, bir arkadaştır, bir büyüğünüzdür. Size gerçekten hiç farkında olmadığınız bir şekilde bir olaya öyle bir yaklaşır ki size ışık tutar ve hiç o açıdan bakmadığınızı fark eder ve olayları birden çözüme kavuşturursun. Birden bakış açınız değişir ve farklı bir şeyi teşvik etmiş olur sizi. Ama bu her dediğim gibi her türlü durumda da olumludur. Hiçbir şekilde olumsuz bir durum yok. Ve sevgili yay burçları, yükselen burcu da yay olan arkadaşlar, gerçekten şimdiye kadar açtığım Ocak ayı için en güzel açılım oldu bu. İnşallah böyle de devam eder. Zaten ayrıntılı bir şekilde haftalık açılımlarımı da devam ettireceğim. Orada da hep birlikte yorumlayıp göreceğiz sizi neler bekliyor hafta hafta Ocak ayında. Sevgili yay burçları, kendinize çok iyi bakıyorsunuz o zamana kadar. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın. Bay bay.